Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber duvar süsü, duvar dekoru yapacağız. Beraber çok pratik ve güzel duran, bohem bir hava katan, odanıza, balkonunuza güzel bir hava katacak bir dekor yapacağız beraber. Bunun için gerekli malzemeler evinizde bulunan herhangi bir ip olabilir, patik ipi, makrome ip olabilir. Bunun için uygun. Daha sonra dışarıda bulduğunuz bir odun parçası, dal parçasını kullanabilirsiniz asmak için. Daha sonra makas ve bir de kartondan ya da karttan püskül yapmak için dolayabileceğimiz bir karton. Ben karton kullandım. Santimleri 9'a 9 olarak ayarladım ve sarmaya başladım. Şimdi öncelikle püskül yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi tutuyoruz ve 30 kere ben sardım böyle. 30 sarım yaptım. Yani bir üste geldiğimde bir kere oldu. Daha sonra 30 kere sardıktan sonra ucundan kesiyoruz ve daha sonra ipimizden bir 30 santim olacak şekilde bir ip daha kesiyoruz. İpi kestikten sonra da bunu üst taraftan içeriye geçiriyoruz. Yani bütün iplerin altından geçiriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken başlangıç ve bitiş ipinin aşağıda durması. Yani anlatmak istediğim bu ipin böyle gördüğünüz gibi aşağıya tarafa bakması. Yani tam tarafı diğer tarafından bu ipi takmıyoruz da bunların aşağı tarafta durması gerekiyor. Daha sonra buradan geçirdiğimiz ipi en üste kadar çıkarıyoruz ve düğüm atıyoruz. Böyle 3 tane düğüm atarsanız daha sağlıklı oluyor. 2 düğüm de çıkabiliyor. O yüzden 3 düğüm ama böyle sıkıca yapın. Bütün ipler böyle tamamen düğümün içinde kalsın ki daha sonrasında bollaşmasın orası. Püskülümüz güzel dursun. Daha sonra 2 ve 3. düğümleri de atıyoruz. Tamamen attıktan sonra üst tarafı hazır. Şimdi en aşağıdan tutuyoruz ve makasla bütün ipi ikiye ayırıyoruz. Kesiyoruz böyle altından ve püskülümüzün bir kısmı hazır oluyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra uzun ucundan tutuyoruz. Kalan küçük bir parçayı da iç tarafa doğru böyle görünmeyecek şekilde aşağıya doğru gizliyoruz. Gizledikten sonra bir yere koyuyoruz ve ipimizden 7 santim olacak şekilde bir ip daha kesiyoruz. Bununla da yukarısındaki püskülün yukarısındaki böyle top gibi gözüken yeri yapacağız. Kestikten sonra bütün iplerin altından geçirip üstten böyle 2 tane düğüm atıyoruz.
Yukarıda püskülün tam durması için, evet, yaptıktan sonra şöyle biraz bu hareketi yaparsanız yukarısı böyle biraz daha yuvarlak gözükecektir. 2 düğüm atmanız yeterli. Düğümleri attıktan sonra kalan ipleri de makasla kesiyoruz ki kötü bir görüntü olmasın, küçük küçük durmasınlar diye. Bunları da kestikten sonra püsküllerimiz hazır oluyor. Bunlardan 5 tane yapıyoruz. Aynı şekilde bu yöntemle 5 tane yapabilirsiniz. Ben 5 tane yapıp yavaş yavaş yukarıya doğru yükselen, böyle zaten görselde de görmüşsünüzdür, kapakta da öyle bir şekil yapmak istedim ama siz rengarenk de yapabilirsiniz. Ben iki farklı renkte yapmayı tercih ettim. Bunların örneklerini Pinterest'te de bulabilirsiniz. Farklı farklı daha güzelleri yapılmış bir şekilde var. Ben size örnek olarak göstermek için bu videoyu çektim. Çok pratik ve çok güzel duran bir duvar dekoru oluyor. Bence yapmalısınız ve çok da kolay yapılışı. Makrome ipten de daha güzel duracaktır. Bunu da aynı şekil beyazdan da bundan da 5 tane yapıyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bu yöntemle yapması, püskül yapması daha kolay oluyor. Bu şekilde yaparsanız bundan da 5 tane yapıyoruz. Beyazdan 5 tane, kahverengiden 5 tane yapıp daha sonrasında odunları takacağız. Ve sonrasında duvar dekorumuz hazır olmuş olacak. Gördüğünüz gibi çok pratik ve güzel duran, balkonlarda bence yazın güzel duracaktır. Yapmalısınız ve kullanmalısınız. Gördüğünüz gibi 5'er tane yaptım her ikisinden de ve çok fazla zamanımı da almadı. Daha sonra odun parçamızın üzerine geçiriyoruz ipleri. Şimdi önce ayarlayacağımız için sadece bir düğümle bir kontrol edeceğiz. Hepsini tek tek takalım ve bakalım. Önce kahverengi 5 püskülümüzü takacağız. Ben üstünü de böyle beyaz iple, yani bağlayacağımız odunu bağladığım yeri beyazla yapmak istedim. Diğerini de beyaz yapacağım odunu da kahverengi iple yaptım. Yukarısından çiviye bağlayacağım ip tarafını gördüğünüz yere. Böylelikle ikisi de uyumlu olmuş oldu. Şimdi 5 tane püskülümüzü de takıyoruz ve takarken yavaş yavaş böyle ayarlayarak göz kararı, mesela şu an taktıklarımın ikisinin de aynı boyutta olmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi çok da kolay bir şekilde hazırlanıyor. Daha sonra bunların ortalıyorum. Ortaladıktan sonra da böyle yukarıdan 2 düğüm atıp kalan ipleri keserseniz, şimdi beyazda göstereceğim. Beyazı da aynı şekil ikinci odunuma takıyorum. Böyle orantılı olması için ilk başta bir tane düğüm atarak ayarlayabilirsiniz kolay bir şekilde. Yaptıktan sonra da şimdi göstereceğim. İkinci düğümü atıyoruz ve daha sonra kalan ipi keserek düğümlediğimiz tarafı arka tarafa gelecek şekilde böyle yukarıya doğru yuvarlıyoruz.
Ve hazır olmuş oluyor. Diğerlerine de aynı şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben hepsinde aynı şeyi yaptım. Ve daha sonrasında şöyle güzelce bir tararsanız da hepsini düzenli bir şekilde duracaktır. Ve çok pratik ve çok düşük maliyette yapabileceğiniz duvar süsünüz, duvar dekorunuz hazır. Balkonunuza, odanıza güzel bir hava katacaktır. Para harcamadan yapabileceğiniz güzel bir duvar süsü gördüğünüz gibi. Odun parçasını ben dışarıdan buldum ve üstünü sadece biraz düzelttim. İp de evde vardı. Evde bulabileceğiniz bir ipten yapabilirsiniz dediğim gibi. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir hava kattı odama. Siz de yaparsanız benimle paylaşmayı ve bana da göndermeyi, göstermeyi unutmayın. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımdan da haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.